Havza Belediyesi tarafından hem enerji tasarrufu sağlamak hem de olası afet elektrik kesintilerinde yirmi dört saat boyunca hiçbir enerji kaynağına ihtiyaç duymadan çalışabilecek anons sistemleri ilçe merkezindeki on yedi mahalle yerleştirilmeye başladı. Havza Belediye Başkanı Murat İkiz, yeni anons sistemiyle ciddi manada tasarruf edileceğini belirtti.
Ee, şu anda e, ilan cihazlarımızla ilgili yeni bir sisteme geçiyoruz. Güneş enerji sistemine. Bu sistemi kurduktan sonra da inşallah elektrik harcanmadan ilan sistemlerimize enerji vereceğiz. Bu sistemi yeni kullanıyoruz. Ee, en kısa zamanda da bu, bu sene içerisinde bütün havza, te, havza ilçe sınırları içerisindeki, belediye sınırları içerisindeki tüm mahallelerimize bu sistemle, yeni sistemle, güneş enerjili sistemle ilan cihazımızı çalıştıracağız. Bu çalışmalarımız da devam ediyor.